Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün pancar söktürüyoruz. <coughs> Bu sene barajlarda su olmadığı için pancarları erken söktürüyoruz. Daireye söylediydik. Daire altılı makine verecekti. Şimdi bir ay sonraya sıra anca gelir dediler. Onlar da kıvırdılar. O yüzden tekli makineye söktürüyoruz. Bu sene pancarların düzeni iyi değil. İki suyuna kaldı. Bir de bu tarlaya tır geldi. Giremedi yani tarlaya. Dışarıda kaldı. Yollar bozuk. Şimdi makine atlayamıyor. Kamyoncu tarlaya girsem dönemem diyor. Dönsem çıkamam. Şu uzunluğa bakar mısın gelen tıra? O yüzden buraya yer yaptık. Buradan yükleme yapılacak. 40 ton alıyormuş bu tır. Şimdi o da şu karşıki tarladan çıkacak. Oraya işte şimdi çocuk sıyırgıyı getirdi de kamyonun tırın çıkacağı yerin yolunu yapıyor. Ben de çok yoruldum zaten, konuşacak dermanım yok. Şimdi şurayı yaptık da o bir de tarlanın çıkışını. Şimdi burayı sınırı biraz düzelttik. Buradan çıkabilirse çıkacak bakalım tır. Ondan sonra sıyırgıyla şu yolu da yapacağız. Burası da çok kötü. Traktörcü şurayı da yapın temelli diyor. Burası da çünkü çakır çukur çok. Aha bu arada. Burayı da onaracağız ama var ya, konuşacak dermanım yok. Hep pancarı tarlaya seriyor arkadaş. O bir daha çektim orayı, çektin şöyle. Orada çukur bak orada.
Tıra yer yapıyoruz arkadaşlar. Tır çıkamıyor. Tır bayağı bir uzun. Tarlaya da giremedi. Vallahi yoruldum ya. Şuna bak hele. Çok eşleniyor böyle de ya. Vallahi billahi çok eşleniyor ya. Adam olacak devamlı. Çıkan atacak. Vallahi ben dolana dolana feniktim. O yüzden bıraktım yani. Bakalım bu sene pancarlar ne verecek? Şuna bak, hep eşleniyor o. Şimdi şu çukuru düzelteceğiz bakalım da. Burayı onartıracağım ben, onartıracağım.
Yükle çöktü abi arkaya.
He?
Çek.
Çek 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 çek.
Çek çek oğlum.
Çek. Çek o çukura doldu bırak. Ya ha şurayı alabiliyorsun, ha şurayı al la.
Alamaz.
Alamaz mı? Şey zayıf ya. Kimin la bu? Kırma ha. Şey etmesin ha. Şey geliyor. Yokaymış biraz illa.
Çek.
Çek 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 çek.
Çek.
Çek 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 o çukurları doldu sen mi?
Yeter. Gel geri bir daha çekersen yetiyor. Motor kolay gelsin.
He motor kolay geçsin ya. Al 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 ha.
Tamam kaldı kaldı.
Kaldı kaldı o yanı çekme. Şu çukura koyarsan yetiyor ha, bu çukur önemli ya.
Gel abi gel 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 gel.
O öyle giremem oğlum.
Öyle giremeyin. Gel şuradan da çek.
Şuradan da şöyle çek.
Ha.
Doğru git şimdi, doğru ha.
Tamam. Doğru gel. Bırak. Doğru gel şimdi. Bırak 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 bırak. Kaldı.
Kaldı. Ha o çukurda varsa yetiyor zaten.
Tamam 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 abi tamam.
Sen şimdi aşağıya da şey aşağıya.
Dur dur.
Dur dur bir dur.
Gel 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 gel. Bir daha gel.
Şöylemesine gir, motor böyle gidecek ya.
Tamam.
Kaldı kaldı, çukurlatmayacaksın orayı. Baki şöyle gideceksin, şöyle yola belli çekeceksin.
Bak bak.
Sen de adama bak.
Gel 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 gel.
Aa, ay tekerin yanında çukura koyma. İleride çukur var ileride. O tekerin bastığı yer var ya, oraya bırakak. Tamam kaldır oraya çekelim biz şeyi.
Gel geri.
İyi ya, güzel oldu, iyi iyi. O tekere şimdi çukura gelecek ya şey. Makineci de uğraşmıyor. Allah'ta güzel yağmur yağmur da daha toprakta tava biliyor musun?
Kaldır. Kaldır kaldır. İyi iyi, yeter ya.
Tamam yeter yeter.
Yeter yeter, güzel oldu.
Yeter Asım yeter.
Ha, o gider oradan artık.
Tamam.
Çek.
Eline koluna sağlık.
Evet arkadaşlar, aşağıki tarlaya da geçtik. Ama çok döküyor arkadaşlar. Pancar ufak olduğundan herhalde. Aşırı derecede yine yoruldum bu sene ya arkadaş. Şuna bakalım. Çok döküyor pancar şimdi erilmediği için şeyin aralarından makinenin eleğinin aralarından dökülüyor. Şuna baksana. Helik, helik gibi. Sene pancar daha bundan sonra pancar ekeceğim kalmadı benim. Bundan sonra hiçbir şey ekmeyeceğim. Yok babam. Ekmesinden ekmemesi hayırlı ya. Şimdi 20 dönüm yere aşağı yukarı 100 milyarlık 110 milyarlık şey yaptık. Masraf ettik. Yani 110 milyarlık masraf ediyorum. Çıkacağı 50 ton pancar çıkmayacak 20 dönüm yerde. Allah zor ya, ne olacak böyle ya. O yüzden en mantıklısı hiçbir şey ekmemek. Şu halime bakın ya. Şu tipime bakın ya. Şaftım kaydı ya, şaftım. Şuna bak. Şu tere bak, şu tere. Toplamayla neyin biteceği yok ya. Uf. Ya bir de bu motorun da arkasında. Nereye gitti lan o? Ha, boşaltmaya gitmiş. Arkadaş arkasında milletinkinde tek teker olur, onunkinde çift çeker. Makinenin arkasında iki tane de teker oluyor, o daha fazla çığınıyor. Lan arkadaş hiç mi bize bir düzgün bir şey denk gelmez bilmiyorum ki. Şu an tepesinde kesiyor bize. Tam yarı bu elimi. Doğru, kendi malı diyor ya adamın. Çok da umurundaydı. Serkan dayının pancar kıyılmış etmiş bir an önce bitireyim diye. Ama bu da çok kesiyor lan tepesini.
Anam anam. Vallahi yoruldum ya ana. Şuna ta nerelere atmış. Şuna kavak gibi yarmış ya. Geçen sene mallardan kurtaramadıydık pancarı. Bu sene de makinacıdan. Ben bunu kendi makinacılarımıza söktüreydim. Daire daire söküyor deyince ben de zannettim ki daireden altılı makine gelecek. Pancarı sökecek. Herkes işin üçkağıtçılığına kaçmış. Uf. Toplamayla biter mi ya? Yok abi yok. Nereye gitti lan o? Evet arkadaşlar. Bizim pancar sökücümüz vurgaç tekniğiyle uğraşıyor herhalde. Tarlanın yüzüne seriyor gidiyor. Çiftçi kazanmasın ben kazanayım diyor herhalde. Çünkü koştura koştura gidiyor. Bir de çok döküyor. Ya ben o kadar pancar söktürdük, bu kadar hiç dağılmadı ya. Tarlanın yüzüne sermiş bıraktı ya bu. Hiç bir dikkat edeyim dediği yok ya. Artık herkes vuruyor da bu sökücü kardeş de bize vuruyor yani. Bir an önce işim bitsin diye uğraşıyorum ben. Peki iyi değil yani bu iş. Bir de bunu toplaması var ya, bu sıcağın alnında attık şeyin yüzüne, yazının yüzüne. Yazık ya, yavaş gidiyor. Hızlı da gitmiyor ama şey, makineden mi, kendinden mi, paldır küldür. Çok şey diyor ya, çok eş diyor yani. Hızlı gidiyor ya, yo yo yavaş diyor, hızlı gidiyor da. Lan abi böyle bir şey mi var ya? Bu toplayan, biz bunu bir sene boyunca emeğinin kahrini çekiyoruz ya.
Zaten en fazla ha bu arada döküyor. Geri geri gelirken düzgün mü gelmiyor? Ne diyor? Yok abi, ha bu pancarı oradan almalı. Ha bunu hep çürüyecek. Evet arkadaşlar. Kamyonumuzun orta tarafı kaldı. Ben kamyonu doldurana kadar durmayacağım. Hayvanlara bakmaya gidiyorum. Akşam oldu. Burayı, videoyu kapatacağım. Bu ortayı da bu şekilde. Bu kamyoncu dayı döküleni topluyor. Allah razı olsun. Yardımcı oluyor bize. Diğer kamyoncular gibi diyor. Kamyoncu arkadaşı iyi sevdik yani. Döküleni hemen topluyor. Ben gidiyorum arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımıza bakalım. Bakalım zaten 40 ton geliyormuş. Firesiyle beraber 37-38 ton falan gelir diyor kamyoncu arkadaş. İnşallah poları falan da iyi gelir. Dayı bunun polarını ön taraftan aldı ha.
İstediği yerden alıyorlar.
Ya. Sen ön taraftan aldırırsan ön tarafın pancarının poları iyi çıkar. Orta taraflarda erkek pancar çok. Aşağıki tarlada erkek pancar çok ya. Eğer işte öyle bir ama arkada senin tır da koca tır. Önünü arkasını nereden göreceksin? Nasipteki neyse o olacak o zaman. Evet arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. Şu tırtırıma bineyim. Bununla gidelim. Şu pancarları da ataydık iyiydi ama. Bunu artık yarın da toplarım.